Merhaba arkadaşlar. Örneklerle Python programlama ve algoritma serimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu sayılar, bool ifadeler ve tür dönüşümü. Şu ana kadar biz değişkenler tanımlamış ve o değişkenlerde bir takım veriler tutmuştuk ve aritmetik operatörleri görerek bir not ortalaması örneği yapmıştık önceki derslerimizde. Şimdi değişkenlerde tuttuğumuz veri türlerine bakalım ve bu veri türlerinin birbirine dönüşümlerini inceleyelim. Şimdi veri türlerini görmüşken hatırlayacaksınız, sayısal veri türleri vardı ve string şeklinde string ifade eden veri türleri vardı. Biz bu dersimizde sayılar, bool ifadeleri ve bunlar arasındaki tür dönüşümlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bu dersi anlatırken kodları uzantısı py olan main.py'ye yazıp tek tek satır satır koşturup sonuçlarını göstermeyeceğiz. Onun yerine konsol uygulamasını kullanacağız. Buradaki yazdığımız kodları tek tek konsoldan yazarak da deneyebiliyoruz. Dolayısıyla yazdığımız her ifadenin sonucunu konsoldan direkt görmek için bu yolu takip edeceğiz. Şimdi ilk olarak sayılara bakalım. Sayılar arkadaşlar 3 farklı şekilde ifade ediliyorlardı. Tam sayılar int diye ifade ediliyor. Reel sayılar veya ondalıklı sayılar float diye ifade ediliyor ve float sayıları yazılırken nokta kullanılıyor. Bir de kompleks sayılar var. Bunlar da j veya işte 2 artı 3j şeklinde kompleks kısımları, imajiner kısımları olan sayılardı. Biz burada ağırlıklı olarak int ve float üzerine duracağız. Şimdi şurada x eşittir eksi 10 diyebiliriz. Dolayısıyla x'in değeri burada eksi 10'dur. X yazarak x'in değerine buradan bakabiliriz. Normalde şuraya şu yazdığımız x eşittir eksi 10'u Python'da şurada da yazarak aynı sonuçları görebileceğiz. Bu ikisinin farkı şu. Burada satırları tek tek yazarak deneyebiliyorken dosyaya yazarsak biz bunları toplu olarak çalıştırma imkanı yakalayacağız. Tek fark bu. Yoksa interaktif konsol kullanarak da programımızı icra edebiliriz. Şimdi bu x tam sayı türünden ve eksi 10. Tam sayı olup olmadığını anlayabilmek için type diye bir fonksiyonumuz mevcut.
Pardon, şurada yanlış yazdık. Type diye bir fonksiyonumuz mevcut. Type. Şöyle x dediğimizde bunun tipinin, veri tipinin ne olduğunu öğreniyoruz. Bunun veri tipinin int olduğunu, yani int sınıfından bir veri tipi olduğunu anlıyoruz. Y eşittir 1.8 diyelim. Y'ye bu değeri atayalım. Y'yi bir ekrana yazalım. Bu. Y'nin type'ına bakalım. Ve y'nin type'ının da float olduğunu görüyoruz. Z eşittir 2 artı 3j diyelim. Z'yi ekrana yazdıralım. Bu kompleks sayı olduğu için parantezli ifade ediliyor normalde karışmasın diye. Çünkü tek bir bütünlükte bir sayıdır. Bunun da type'ına bakalım. Bunun da type'ının kompleks olduğunu görüyoruz. Bir de şurada s eşittir deyip şuraya böyle bir değişken atayalım. S'yi yazdıralım. Varsayılan olarak bakın ben çift tırnakla yazmama rağmen Python bunları hep tek tırnakla alıp kendi içinde saklıyor. Ama çift tırnakla tek tırnak arasında bir fark olmadığını stringlerle söyleyebiliriz. Bunun da type'ına bakalım. Bunun da type'ı S'nin type'ının str olduğunu görebiliyoruz. Şimdi int veri türünde integer sayılar saklayabiliyoruz. Float veri türünde noktalı sayılar, bunun artısı eksisi mevcut. Kompleks veri türünde kompleks sayılar ve str sınıfındaki veri türünde de string ifadelerini saklayabiliyoruz. Şimdi bunlar normal sayılar. Bunları normal değişkenlerde, bizim tanımladığımız değişkenlerde saklayabiliyoruz. Bir takım uç örneklere bakalım. Örneğin şu bir tam sayı, a eşittir tam sayı. Oldukça büyük tam sayıları buraya a'ya atayabiliyoruz. Tabii büyük sayıları elde etmenin yolu üs almaktır. Dolayısıyla a eşittir 10 üzeri 50 dediğimizde bakın a sayısını 50 atayıp değerini de şu şekilde 50 tane 0 yerleştirecek şekilde şurada görüyoruz. Yani oldukça büyük sayıları bu integer sınıfının içerisine yerleştirebiliyoruz. Veya 22. satırda olduğu gibi x eşittir 35 virgül 1, 2, 3, 5 böyle böyle büyük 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 sayılar elde edebiliyoruz. Tabii böyle çok büyük sayıları Normalde çok büyük sayıları bu şekilde ifade edebiliyoruz. Ancak noktalı virgüllü sayıların belli bir hassasiyeti kadar değer tuttuğunu zannediyorum. Şu 345 şuraya kadar bir değer tutuyor bu float sayısı. Geri kalanları bu almıyor. Şimdi bu tam sayıları ifade ederken bir de bunları bu şekilde noktalı olarak ifade ederken aynı zamanda bunları bir de üslü olarak ifade edebiliriz. Mesela 35E3 ne demek? Bir bakalım buna. X eşittir 35 35E3 demek. Bu şu demek aslında. Şöyle şurada ifade edeyim. 35 çarpı 10 üzeri 3 demek. Üzerini şöyle 3 ile ifade edebilirim. Yani 35 sayısıyla E'den sonra geleni 10'un üstüne koyuyoruz. 35 ile 10 üzeri 3 çarpmak demek. Yani 35 1. Şimdi buna bir bakalım. Şöyle x bir ekrana yazalım. 35 1. Tabii bu float sayı türünden olacak. Çünkü bu üstel olarak yazılmış. Benzer şekilde y eşittir 12 büyük E 4 diyebiliriz. Ve y'yi ekrana yazdığımızda da bunun 120.000 olduğunu görüyoruz. Büyük E ya da küçük E kullanımı fark etmiyor. E'den sonra gelen sayı 10 üzeri kaç olduğunu ifade eden bir sayı. Yine benzer şekilde şurada z eşittir eksi 87.7. Bu bilimsel yazım şeklidir aynı zamanda. E100 dediğimizde ve z'yi ekrana yazdığımızda tabii ekrana yazım şekli olarak Python bunu şey yapıyor. Şu formatta yazıyor. Dikkat ederseniz 8,77 E üzeri 101. Tabii E'den sonra eksi bir sayı da ifade etmek mümkün. O zaman Z eşittir şu şekilde E eksi 100 dersek bu durumda çok çok büyük bir sayı elde etmek yerine çok çok küçük bir sayı elde etmemiz mümkün oluyor. Bu şekilde E'den sonra artı ya da eksi veya herhangi bir işaret kullanmazsak artı anlamına gelen ifade. Yine X, Y ve Z'leri şu şekilde ifade edebiliriz. Kompleks sayı cinsinden. Mesela şu 26. satırdaki y eşittir 5j 0 artı 5j demek veya 27. satırda 0 eksi 5j olarak ifade ediliyor. Bunlar tam sayı türünden ifadelerdir ve tipini öğrenmek için de type x yazdığımızda bunun tipini öğrenmiş oluruz şununla. Bunu da ekrana yazdırmak istiyorsak kodda print kullanacağız ama konsolda doğrudan değişkeni yazdığımızda o değişkenin değerini doğrudan bizim karşımıza çıkarıyor. Print diyerek bunu ekrana yazdırmamız gerekiyor. Bool ifadesi ise sadece doğru ya da yanlış değer alabilen ifadelerdir bool ifadeleri. Şimdi bool ifadeleri doğru ya da yanlış ifade değerler alabilen ifadeler olduğu için dolayısıyla bir karşılaştırma söz konusudur ve karşılaştırmanın sonucu doğru ya da yanlış mı buna bakacağız. Örneğin 10 9'dan büyük mü? Şuraya hemen yazalım. Şu konsolu temizleyip baştan itibaren devam edelim. 10 büyük 9. 10 9'dan büyük mü? Evet. Dolayısıyla bunun sonucu true'dur. Büyük işareti büyük mü diye bir test yapıyor aslında. Büyük müdür diye bir soru soruyor. Karşılaştırma işlemlerinde aslında bu böyle midir şeklinde bir sınama yapıyoruz. Veya 10 küçük 9 dediğimizde bunun da false olduğunu, true'nun t'sinin büyük, false'un da t'sinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. A eşittir 10 küçük 9 dediğimizde 10 9'dan küçük mü ifadesi false'tur. Dolayısıyla A eşittir false alıyoruz. A'yı şöyle bir yazalım. A false. Bunu da tipine bakalım. Tipinin de bool olduğunu göreceğiz. Evet. Tipinin de bool olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla veri türü olarak şu anda int, float, str, complex ve bool sınıflarına veri türlerini görüyoruz. Bir de küçük mü, büyük mü, hatta büyük eşit, küçük eşit de kullanabiliriz. Bu koşullu ifadeleri sonraki derslerde göreceğiz. Bu koşullu ifadelerde bu buna eşit mi, bu buna küçük mü, bu bundan büyük mü falan gibi karşılaştırmalar yapacağız. Dolayısıyla orada doğru ya da yanlış ifadeleri kullanıyor olacağız. Eşit mi diye bir ifade denk getirirsek de 10 eşit eşit 9 şeklinde bir sınama yapmış olacağız. Tek eşit doğrudan eşitleme yaparken iki eşit acaba eşit midir diye bir sınama yapıyor ve 10 9'a eşit olmadığı için sonucu false döndürüyor. Eğer 10 eşittir 9 yazarsak bu hatalı olacaktır. Çünkü 10 9'a eşit Böyle bir eşitleme yapamayız. Çünkü eşitliğin sol tarafında bir değişken olmak zorunda. Bakın hata verecek. Ama eşit eşit bize bir doğru ya da yanlış şeklinde bir değer geri döndürüyor. Şimdi bu doğru ya da yanlış değerlere bir bakalım. Mesela içerisinde değer olan herhangi bir şey bool ile dönüştürdüğümüzde bunun sonucu true'dur. Daha doğrusu burada tür dönüşümlerine bir bakalım. Şimdi biz şu ana kadar şöyle bir şey görmüştük. Tür dönüşümü yazayım şuraya. Şimdi şu ana kadar gördüğümüz veri tipleri nelerdi? Int, str, float, complex, bir de bool veri türleri görmüştük. Şimdi tür dönüşümü yaparken mesela şuradan şu konsolu temizleyerek devam edeyim. Bir tane tam sayıyı float bir sayıya dönüştüreyim. Şimdi tam sayıyı n eşittir 5 diyeyim. N'in değerini ekrana yazdırayım. 5 gayet güzel. Bunun tipine bakalım. Type n integer. Şimdi x eşittir float float'a dönüştüreceğim. Dönüştürme işlemi yapacağım için orada bir işlem söz konusu olacak. Bu işlemleri de tıpkı print gibi bir fonksiyon aracılığıyla yapacağım. Dolayısıyla float diye bir fonksiyon kullanacağım. Ve n sayısını buna parantezin içine göndereceğim. N sayısını alacak, float'a dönüştürecek. Dolayısıyla şu seçtiğim alan float'a dönmüş olacak. 5'i float'a döndürmüş olacak ve x eşittir x'e atacak. Dolayısıyla n'in değeri 5'ti. Tam sayı olarak 5. Bunu float'a yani noktalı sayıya dönüştürdüğümüzde 5.0 olacak. Bir görelim bunun sonucunu. 5.0 oldu. Float'a dönüştürdük. Dolayısıyla içindeki değeri biz int, str, float, complex ve bool türüne birbirlerine dönüştürme yapabiliyoruz. Tabii ki şöyle bir durum var. Tam sayıyı float'a dönüştürebiliriz. Float'u tam sayıya dönüştürebiliriz. Yeri geldiğinde string'i int'e, integer'ı string'e dönüştürebiliriz. Bool'u string'e, string'i bool'a dönüştürebiliriz. Dönüştürülebilen türleri dönüştüreceğiz mantık olarak. Onlara tek tek bir bakalım. Şimdi n sayısını dönüştürdük ve x'i float yaptık. Bir tipine bakalım x'in. Bakın x'in tipinin float olduğunu görüyoruz. Şimdi bu n sayısı 5'tir. Bunu da str'ye dönüştürüyorum. S eşittir. Str bu sefer kullanım. Yine aç kapa parantez. Bakın şu 35. satırda yazdığım şu tek tek virgülle ayırdığım şu kelimeler aslında dönüşüm için kullanacağım fonksiyonlara karşılık geliyor. Şöyle n dedim ve s yazdım. Bakın 5'i tek tırnaklı içerisine alıyor. Yani string olarak 5. Dolayısıyla bu s değerini string olarak 5'e çevirmiş oluyor. Yine c eşittir complex yapalım. C eşittir complex'e çevirin n sayısını. Bu sefer 5 artı 0j şeklinde bir sayıya dönüştürecek. C'yi ekrana yazayım. 5 artı 0j şeklinde bir kompleks sayıya dönüştürmüş oldu. Bir de n'i bool'a dönüştüreyim. B diyeyim buraya da. Bool n diyeyim. Şimdi bool doğru ya da yanlış olan ifade olduğu için n sayısı da 5. İçinde bir değer var. İçinde değer olan her şey doğru olarak karşımıza çıkıyor ve B'nin de karşımıza true geldiğini göreceğiz, söyleyebiliriz. Buradaki tür dönüşümlerinde içinde değer olan, mesela şurada 39. satıra baktığımızda içinde ABC gibi bir değer var. Bir string ifadesidir bu. Bu string'i bool'a çevirdiğimizde bunun sonucu true olmuş olacak. Yine şurada bir 123 sayısı var. Bu içinde bir değer olduğu için bunu doğru ya da yanlışa şeklinde ifade ettiğimizde bunun sonucu da true'dur. Veya şurada bir liste var. Listeleri ilerleyen derslerde göreceğiz ama içinde değerler olduğu için bunun sonucu da true'dur. İçinde değer olmayan, örneğin şurada false, yine şurada none veya 0, sıfırın içerisinde herhangi bir değer yok, değer ifade etmiyor 0 veya boş bir string, boş bir parantez veya boş bir köşeli parantez dediğimiz liste veya boş bir küme, ilerleyen aşamalarda küme göreceğiz ve şu kıvırcık parantez ile ifade ettiğimiz topluluklar küme olacak. Bunların hepsi false, içinde değer olmayan. Şu sağ tarafta konsolda yaptığım şekilde tip dönüşümlerini de bizim veri türlerinin anahtar kelimeleri ile ifade edebiliyoruz ve parantez aç kapa yapıyoruz. Örneğin şu int eşittir int 1 dediğimizde x'in değeri burada 1 olacak. 2.8'i integer'a çevirdiğimizde, yani tam sayıya çevirdiğimizde 2.8 bir virgüllü sayıdır. Onu tam sayıya çevirmemiz noktalı tarafını atmamız demektir ve burada y eşittir 2 değeri almış oluyor. Veya şurada bir string ifadesi var. Bu string ifadesi Ne tam sayıya çevirdiğimizde z eşittir 3 oluyor. Ancak şöyle buraya ABC falan yazarsak şu şekilde bunu tam sayıya çeviremeyeceği için burada hata verecek. String ifadelerini sayılara çevirirken çevrilebilir şekilde olmalarına dikkat edeceğiz. Benzer şekilde int ile kullanabildiğimiz gibi float'la da kullanabiliyoruz. 1 verdiğimizde 1.0, 2.8 verdiğimizde bu zaten burada herhangi bir dönüşüm yapmasına gerek yok. Zaten kendisinde var bu. 2.8. Şurada 3 string'i verdiğimizde 3 string'i bir normalde tam sayı gibi duruyor. Bunu öncelikle bir sayıya çeviriyor 3 ama float olduğu için bu 3.0 olarak ifade ediliyor. Veya 4.2 diye burada verdiğimizde string ifadesidir bu. Ve bu 4.2'yi olarak float'a çeviriyor. Son olarak tür dönüşümünde str ifadesini görelim. Yine şurada kullandığımız kompleks ifadesini de kullanabilirdik. Kullanmadık ama kompleks ifadesi de tür dönüşümü için kullanılabilir. Str ifadesinde de S1'i string'e çevirdiğimizde zaten S1. Çift tırnak, tek tırnak fark etmiyor. Ancak bu onu tek tırnaklı string'e dönüştürüyor. 2'yi çevirdiğimizde tek tırnaklı 2 ve 3'ü çevirdiğimizde de bakın bu float'u çevirdiğimizde de 3.0 olarak string'e dönüştürmüş oluyor. Şimdi bu dersimizde sayıları, bool ifadeleri ve tür dönüşümlerini kısaca gördük. Sonraki dersimizde kullanıcıdan veri alıp aldığımız bu verileri hesaplayıp bir takım çıktılar üretecek bir program üzerine çalışacağız. Böylece kullanıcıdan aldığımız verinin türünü dönüştürme ihtiyacı hissedeceğiz ve burada gördüğümüz konuları bir sonraki derste pekiştireceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere.